Bir soru sorayım Mustafa abi.
Sor abi.
Hani bu boşanıyorlar ya 3 tane talaktan sonra kadın başka bir erkekle evlenmeden bir daha evlenemiyor.
Bir kere 3 tane talak, 3 talak bir kere de verilmez. 3 talak dediği şey insanın 3 kere ayrılıp, 3 kere ayrılıp, ayrılıp ne demek? Ayrıldın. Aradan işte 3 iddet dönemi geçmeden tekrar birleşirsen o talak değil. Talak 3 kere ayrılacaksın. Ayrılmak da öyle erkek boş ol dediğiyle olmuyor. Bunları şahitler huzurunda, mahkeme huzurunda ayıracaklar. Taksimatı yapacaklar 3 kere. Bir kere bak şunu anlatayım abi. Ayinle nikah yok. Ayinle boşanmak yok. Yani şunu boş ol dediğinde boşanmaz. Nasıl karım ol dediğinde karın olmuyorsa boş ol dediğinde boşanmıyorsun. Neyle inşa ediyorsun? Şahitler huzurunda. Sözleşmeyle yapıyorsun nikahı. Boşanmayı da böyle yaparsın. Şahitler huzurunda ve gerekli şartlar olduğunda boşarsın. Bunu 3 kere yaptın. Ya 3 kere yapmazsın zaten. Yapamaz kimse. Zaten o 3 kere olmasın diye koyulmuş bir caydırıcılıktır o. Yani oradaki anlatılan mevzu da aslında böyle bir hüküm değil, fıtratın ölçüsü. Ya talak-ı selase mezheplerin uydurduğu bir yalandır. O mezheplerin uydurduğu talak, nikah, bunlar Kur'an'ın zıttına bir şey. Yani onların anlattıkları nikah, nikah değil ki, kölelik sözleşmesi. Ya kadını alıyorsun, kadının hiçbir hükmü yok, boşayamıyor kadın seni. Sen onu boşuyorsun, zulmü yapan sensin, kadını elinde tutan sensin. Yani kocam bana boş ol demedi, o zaman ben nikahım yok, nikahlıyım. Öyle bir şey değil ki abi nikah ya. Nikah öyle bir şey değil. Kelime anlamında zaten öyle bir şey olmadığı ortada. Talak 3 kere boşadı sonra hülle. Hülle nereden gelir biliyor musunuz? Hülle kelimesi. Biliyor musunuz hiç hüllenin ne demek? Niye hülle denilir?
Osmanlı'da şeymiş, parayla yapıyorlarmış.
Ya zaten bu dini, bu şeyi mezheplerin ölçülendirdiği kurumsal din, yani ta Osmanlı'nın çok öncesinde, Abbasiler döneminde oluşturulmuş bir şey yani. Ahmet bin Hanbel'li, Şafisi, işte Malikisi ve Hanifisi, bunlar kendi yeni dinlerini oluşturmuşlar. Bunlar bir ekoldür. Yani bunu Ahmet uygulamasını Osmanlı'da yapmışlar. Osmanlı'da işte Ahmet Cevdet Paşa bir takım itikat ölçüleri değiştirmiş. Amelde bir takım katmalar yapmış. Zuhur-u Ahir diye bir namaz icat etmiş. Ama sonrasındaki gelenler uygulanan şeyler dinle bir alakası yok ki. Hülle mesela ihlal ne demek?
İhlal. Bir şeyi ihlal etmek var ya. İhlal etti, yayın ihlali, falan ihlali, falan ihlali, hak ihlali.
Evet.
Hülle ihlalden gelir abi. Anladın mı? İhlal edilmiş bir şey. İhlal edilmesi lazım. Anladın?
Yok abi, anlamadım Mustafa abi. Şimdi var mı yok mu? Şimdi 3 talak şey 3 kez boşanma demek. Eğer 3 kez boşanmışsa yani hani böyle işte mallar bölünmüşse şey olmuşsa ondan sonra kadın başka biriyle evlenip sonra mı evlenecek ya?
Tamam. Evet.
Maşallah, ben uyuyacağım ama senin ben hiç.
Niye kadın bu? Niye kadın? Niye kadın burada? Yani burada kadın edilgen olan sadece kadın. Ya aklınız alıyor mu? Niye kadın? Yani bu üç kere boşanmanın, üç kere ayrılmanın erkeğin suçu olduğunu, mesela kadın üç kere boşanma sebebi olur. Çünkü bu mantığı oturtmalarının sebebi erkek dediğin varlığın kadının üzerindeki sahiplik hakkı. Kadın ücreti ödenen, çünkü şeyi de onların mihir dedikleri de ücret. Kadın satın alınan bir şey yani. Kölelik sözleşmesi ya nikah. Erkeğin kölesi oluyorsun ya. Üç kere erkek boşuyor ya tek başına. O hülleyi erkek yapıyor. Ya da kadın yapıyor. Kadın yapıyor. Niye abi? Ya erkeğe yok mu? Erkeğin de başka kadınla. Çünkü erkek dedikleri istediği kadar kadınla evlenebilen bir varlık. Evlilik sadece erkeğin kadını satın alması. Cinsel bir obje olarak kullanılması anlatılmış, dayatılmış. O yüzden buraya bu mana veriliyor. Hülle ihlalden gelir kardeşim. Üçüncüden sonrasında düzenleme getirmesi. Erkeğe de kadına da. Yani onu çok iyi tahlil edip bütün hatalarını, bütün o üç evlilik boyunca, üç hata boyunca yaptıkları tüm hataları gözden geçirip o mevzuyu halletmeleri gerekiyor ki sonra tekrardan yapsınlar. Ama üç kere yaptık salak salak aynı sonucu veriyor. Bu üç kere yaptığımız sonucu getiren olayı ortadan kaldırmamız lazım ki tekrar dördüncüyü yapalım. Bunu niye bir erkek üzerine, bir kadın üzerine getiriyorsun ki? Boşandık, kadın başka erkekle yatması lazım. Bir de buna ceza yani kadını başkası ya boşamazsa o adam, aklınız alıyor mu bunu ya? Başkasıyla geçici nikah. Geçici nikah diye bir nikah mı var İslam'da? Muta nikah mı var abi?
Kadın 3 kere seninle yapmış evliliği yanılmış, gitmiş başka birisiyle yeniden bir evlilik yapmış. Onunla da yaptığı evlilik seninkinden daha iyidir muhtemelen. Niye boşasın ki? Boşanmak için evleneceksin. Bunu söyleyen şerefsiz. Muta nikahını tasdik ediyor, haberi yok. Var mı İslam'da öyle? Sadece cinsellik üzerine bir nikah. Varsa muta nikahı haktır o zaman. O zaman zina diye bir şey yok. Ne dediğini bilmiyor bu insanlar. Neden? Çünkü bu oluşturulmuş din akılla selamlaşmıyor bile ya. Vicdanla selamlaşmıyor. Fıtratla selamlaşmıyor bile. Oradaki oturmuş birkaç tane köle, sarayın kölesi, adını alim dedikleri adamlar bir din oluşturmuşlar. Kafalarına göre uydurmuşlar ve onları kutsatmış birileri. Kutsal adamlar etmişler. Yani bu Kur'an'ın anlatımı değil ha. Kur'an'daki terimleri tahrif edilme sebebi. Yani o terimlerin tahrifi kitabını yazma ihtiyacım bu yüzden doğdu abi. Bu yüzden öyle bir taklattırmışlar ki kadın başkasıyla evlenecek. Niye anlaşmalı, boşanma anlaşmalı evlenme mi olacak? Öyle bir evlilik varsa bunun adına muta nikahı deniliyor. Böyle bir nikah yok ki. Bir insan başka bir adamla 3 kere evlenmiş bir kadını gel bu akşam bir nikah yapalım, hoca çağıralım, ben bir düdükleyeyim seni, temizleyeyim, öyle kocana git. Bu ne lan? Bu nasıl bir din anlayışı? Niye kadın sonra buna mecbur kalıyor ki? Kadının suçu ne? Boşayan adam 3 kere. Kadın hani cinsel bir obje ya, başkası yapınca erkeğe ceza. Boşanma diye. Mantık da bu yani, engellesin diye. Abi hülle başka bir şey ya. Hülle kadına ya da erkeğe önerilen bir şey değil. Kadın, o hülle bir durum. Bir şey halletme durumu. Bir şeyi ihlal edilmiş bir şeyi düzeltme durumu. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Ertan? Kur'an'ın tahrif edilmemiş terimi gerçekten kalmamış. Bak, tahrif edilmemiş terimin kalmadığını, tahrif edilmiş terimleri şuradan tanıyabilirsiniz. Bir terim Arapçası söyleniyorsa bilin ki tahrif etmişler. Vallahi tahrif etmişler. Yani bir terimin Türkçesini ortaya koyamıyorlarsa o terimi tahrif ettikleri için. O terime başka mana verdikleri için. O yüzden Türkçesini kullanamıyorlar. Namazı niye namaz diyorlar? Türkçe'de kullanamıyorlar, Arapçada kullanamıyorlar.
Farsça bir kelimeyle anlatıyorlar. O kadar kurnazca işlenmiş ki bu. O kadar ustaca işlenmiş ki. Ya Tel Aviv'deki İslam Üniversitesi boşuna mı kurulmuş sanıyorsunuz? Adamlar üniversite kurmuşlar din üretmek için. Yani istedikleri dini üretmek için, istedikleri İslam dinini üretmek için orada üniversite kurmuşlar abi. Yeni mi zannediyorsunuz? Yo, bu üniversitenin profesörlerinden en büyüğü Vehb bin Münebbih denilen hahamdır. İlk hadis kitabını yazan Hammam bin Münebbih'tir. Kendi ismiyle yazdığı ilk hadis kitabı Hammam bin Münebbih, Vehb bin Münebbih'in kardeşi. Kim bu? Yahudilerin sözü geçen tüm havralarda saygınlığı olan bir haham. Büyük bir haham. Bak onun anlattığı dini yaşıyoruz biz. İbn Kesir onun Truva atlığını yapmış adamdır. İbn Teymiye diye göklere sığdıramadıkları metin peresti de o çıkartmış. Ahmet bin Hanbel denilen metin peresti de onlar üretmiş. İmam Şafii dediğiniz vahyi gayri metlu vahyi diye bir uydurma çıkartıp Allah'ın Resulü'nün yazılmamış vahiyler aldığını söyleyen metin perest de onların talebesi, onların etkisiyle gelmiş. Onların elinden geçmiş adamlar. Ne sanıyorsunuz? Kur'an'ın dışında oluşturulmuş bir dinin Kur'an'a tıkıştırılmaya çalışıldığı bir zamandayız. Adına hadis dediler, hadisi kutsi dediler, bir sürü şey uydurdular. Yok müçtehit sözü dediler, fakih sözü dediler, müfessir sözü dediler. Allah'ın dinini dinlikten çıkarttılar. Ya bir de bir şey var şimdi. İnsanlar bir şeyi savunurken reaksiyonu düşünerek savunuyorlar. Yani ne derler lan bunlar? Bu kadar adam yanılıyor muydu lan falan. Kalabalığın dedikleri de yani o kadar özgür düşünebilen çok azdır yani. Gerçekten Kur'an'ı anlamanın tek bir yolu var. Bu rivayet çukurundan çıkmak. Özgür bir beyinle bakabilmek. Özgür bir beyinle. Özgür bir beyinle baktığınızda abi o kadar güzel bir mesaj görüyorsunuz ki ya. <laughs> Abi yok yok. İncil de Tevrat da bozulmamış. Bu arada Kur'an da bozulmamış. Kur'an değil. Bozulan şey kitaplar, kitaplar. Bak o elinize tuttuğunuz Kur'an falan değil. Onların ya İncil, Tevrat deyince insanların aklına Hristiyanların elinde İncil ve Tevrat olduğunu iddia ettikleri kitaplar zannediyorlar ya. Ya onlar değil ya. İncil, Tevrat onlar değil. İncil, Tevrat, Zebur bunlar kitap ismi değil.
Bunlar Allah'ın gönderdiği tüm kitapların reaksiyonunun adı. Ortak adı. Allah'ın gönderdiği tüm kitaplar İncil'dir, Tevrat'tır, Zebur'dur, Furkan'dır, Nur'dur, Zikir'dir, hepsi. Bunlar kitap ismi değil, kitabın hikmettir. Kitabın içindeki özellikler bunlar. Allah'ın kitabının, yani Allah'ın gönderdiği kitapların tamamının özelliği budur. Tamamı Kur'an'dır, tamamı Furkan'dır, tamamı İncil'dir.